BEŞİKTAŞ evinde bir puana razı oldu. Siyah beyazlar zirve yarışında yer aldı. Süper Lig'in otuz beşinci haftasında BEŞİKTAŞ evinde Ankaragücü'nü ağırladı. Son haftalarda formda iki takımın karşılaştığı mücadelede kazanan çıkmadı. Takımlar puanları bölüştü. BEŞİKTAŞ maça hızlı başladı. Birinci dakikada geliştirdiği atakta ceza sahasında Oğuzhan'ın yerde kalmasıyla hakem Halis Özkahya V A R kontrolü sonrası penaltıyı verdi. Ancak BEŞİKTAŞ penaltıdan yararlanamadı. İlk yarıda oyuna üstünlüğünü koyan BEŞİKTAŞ uzatma dakikalarının son anlarında kullandığı köşe vuruşunda Ankaragücülü Kulusic'in topu kendi ağlarına göndermesiyle öne geçti. İkinci yarının hemen başında elli ikinci dakikada ceza sahasına yapılan ortada Kulusic bir kez daha topu kendi ağlarına gönderdi ve BEŞİKTAŞ iki sıfır öne geçti. Ankaragücü altmış beşinci dakikada penaltı kazandı. Topun başına geçen Painstil meşin yuvarlağı ağlarla buluşturdu ve farkı bire indirdi. Uzatma dakikalarında bir kez daha penaltı kazanan Ankaragücü'nde Painstil durumu iki ikiye getirdi. Maçta başka gol sesi çıkmayınca taraflar puanları bölüştü.